Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu çekmek için sanırım sadece tatile gitmeyi bekliyoruz. Ben ve benim Junior gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Biz bu üçlü olaraktan Japonya'ya gidiyoruz. 10 saat uçacağız arkadaşlar. Ve elimden geldiğince vloglamaya çalışacağım. İnşallah başarılı olabilirim bu yolda. Çünkü güzel yerlere gideceğiz, güzel yerler göreceğiz ve bunları da sizinle paylaşmak istiyorum tabii ki. Mavi kuş da burada. Şimdi biz arabayı <laughs> inmek istiyor. Aa, ama bak şimdi uçağa gidiyoruz biz. Arabayı Erdem'in iş yerinin şeyine bıraktık, otoparkına. O yüzden de bir metro yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Daha biz metro yapamıyoruz. Bu hızla nasıl Japonya yapacağız? Bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. İzleyin bakalım. Evet, havalimanına giriş yapmış bulunuyoruz. Mavi yine kendi başına takılıyor gördüğünüz gibi. Uykulu gözlerle havalimanından bildiriyorum. Check-in işlemlerini yaptık. Şimdi uçağı bekliyoruz ama daha bir saat kadar var. O yüzden kahve içiyoruz ve mavi kuşla beraber dolanıyoruz. Benimkiler uyumadı hala. Deli uykusu var ama. Anneciğim.
Şuradan sen tut ben bakayım şeye.
İpi. Öpecek mi? Benim öp. Gel bakalım, beni mi öpeceksin? Öp bakalım anne. Hii, oh ölürüm. Baba bak orada, git babaya. <laughs> Ya çok mutlu ama aynı zamanda çok da uykusu var. Şu an saat 1:38 arkadaşlar. Normalde 3. rüyasını falan görmesi gerekiyorken hala cin gibi uçaklara bakmaya çalışıyoruz. Deli gibi. <laughs> Neyse, sanırım uçakta biri bayılacak. 10 saatlik uçak yolculuğunun 5 saati uyursa mis olacak. Bu gidişle de uyuyacak gibi. Ben de buradayım. <laughs> Efendim annesi? Uçak mı var orada bebeğim? Evet, biz şimdi öyle uçağa bineceğiz. Nasıl uçacak uçak? Nasıl uçuyor uçaklar? <laughs>
Annesi bak uçak.
Şu saatte bile eğlenebiliyorlar arkadaşlar yani. Ama benim keyfim yerinde. Çünkü Mavi babasıyla beraber <laughs> beni hiç umursamadığı için ben gayet rahatım. Erdem düşünsün. Ne? Çikolata derdinde burada gecenin ikisinde. Bindik biz uçağa şimdi arkadaşlar. Evet, Erdem arkada. Bizim yanımız boş çünkü Mavi açacak. Tamam, vereceğim ben şimdi çikolata. <laughs> Evet arkadaşlar, uçakta bile bakımlı olan o kız benim. <laughs> Tabii daracık alanda birazcık zor. Hello. Evet arkadaşlar, Tokyo'dan herkese selamlar. Biz vardık. Şimdi bavullarımızı bekliyoruz. Heyecanlı bekleyiş. Bir 10 dakikadır bekliyoruz ama hala daha bizim bavullardan ses yok. Umarım sağ salim gelirler. Güzel bir yolculuk oldu. Varınca konaklama yerimizde detayları konuşuyor oluruz. Yorgunum ama bu kız ama uyudu. Tam 8 saat uyudu. Kesintisiz. Çok iyiydi. <laughs> Enerjik miyiz? <laughs> Bence yorgunsun. Bavul bekliyoruz hala da. Hala daha bavullardan ses yok diyecektim ki pembe bavul göründü arkadaşlar. Bakıyorum bizim mi? Evet. Bravo. Gönder. <laughs> Hoppa. Darısı yeşil artık. Onu bekliyoruz şimdi. Bu arada takside bekliyor bir yandan dışarıda, yani taksi dediğim otelin ücretsiz şey vardı, transfer vardı. O da yazıp duruyor. Umarım gitmez. Yani 45 dakika bekleyecek ve biz o 45 dakikalık süreyi aşmış durumdayız. Umarım bekliyordur. <laughs> Ve yeşil de geldi. Haydi gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. Otelde görüşürüz. Evet, şimdi taksi. Taksi de limuzin yani.
Hadi bak geldik.
Evet arkadaşlar, Tokyo sokaklarında çığlık atan bir kız görürseniz bu Mavi. Biz <laughs> konaklayacağımız yere geldik. Giriş yapacağız inşallah. <laughs> Hadi bakalım Erdem Bey. <laughs> Bakın şöyle bir yere geldik. Burada her yer minimal, minik. Umarım üçümüz aynı yere sığacak kadar <laughs> şey olmuştur. Güzel bir yerdir. Başla o zaman <laughs> arkadaşlar.
Başlayayım mı?
Ne diyorlar şimdi buna? Robot otel gibi bir şey oldu yani. Bu resepsiyonda kimse yok. Kendimiz giriş yapıp şifreler falan verecekler ve bize giriş sağlayacakmışız. Hadi bakalım. <laughs> Umarım boşa hiçbir şey değil. İngilizce de değil. Her şey çang çing çong. <laughs> Evet, odaya girdik ve Mavi Kuş Yerleşti bile. Oyuna <laughs> koyuldu. Kendisi çıkarttı bunları ve ilk defa oturup kendi kendine oynuyor. Hayretler olsun. Japonya daha şimdiden yaradı. Görüyor musun?
Japonca konuşmaya başladı. Bu kadar akıllı kız olamaz ya.
<laughs> Şöyle de etrafı göstereyim size hemen.
Konnichiwa.
Normalde biliyorsunuz, yani bilenler bilir, Japonya'da her yer çok küçük. Yani şu yatağın olduğu kadar da otel odaları ama biz mutfak istediğimiz için yani en azından bir ocak mavi çorbasını yumurtasını yapacağım için o yüzden bu tarz bir yer. Burası apart otel diye geçiyor.
Öyle değil mi? Pirinç makinemiz bile var ya.
Şöyle, evet ya, pirinç yapma makinesi bile var. Onları sonra detaylı gösteririm. Şöyle bir alanı daha var, yer masası. Şurada yataklar var.
Hadi gidiyoruz.
Kocaman bir yer yatağı da yapabiliyorsunuz.
Dışarı çıkalım markete.
Sonrasında şöyle bir girişi var. Şöyle göstereceğim.
Mama alalım. Tatlı alalım, çikolata alalım. Değil mi?
Şöyle bir banyosu var.
Hadi gidelim. Sonra gelip burada oynarız.
Şu şekilde. Hello. <laughs> Minik de olsa bir küveti var. Sonrasında şöyle malzemeleri falan var. Ama asıl bombayı göstereceğim size.
Var mı gelmeyecek o zaman ben gideyim.
Asıl bombayı göstereceğim. Ta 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 ta. Şu meşhur tote tuvaletleri arkadaşlar, bildiğiniz klimalı. Isıtıyor. <laughs> Her şeyi kendi yapıyor. Masaj yapıyor, bilmem ne falan. Değişik bir şey. Hani övüldüğü kadar varmış, öyle söyleyeyim. Ben bir de daha kurcalayamadım. Kurcalayınca yine bakarız <laughs> beraber ama yani iyiymiş. <laughs> Erdem ne bulsa alıyor. Onu da deneyeyim, bunu da deneyeyim, şunu da deneyeyim. <laughs> Yandık. <laughs> Her şeyi çeviriyor bir de bakıyor ne var diye.
Çok çeşit var ya. Vallahi bilmediğim o kadar çok çeşit var ki hepsini alacağım.
<laughs> Ne?
Yemin ederim alacağım.
6 günüm var. Hepsini deneriz artık. Gerçekten her şeyin bin bir çeşidini yapmışlar. Az önce sıcak yeşil çaylar vardı, böyle değişik değişik onlardan. Bak şimdi burada da inanılmaz değişik kahveler falan var. Hepsine şimdilik bir göz üstü, yani üstün körü şey yapalım. Mavi de uyudu şansıma. Hiçbir şey anlamıyorum. Neler var neler ama çözemedim yani. Erdem şu an biriyle şey yapıyor, konuşuyor, o soruyor ne alalım diye. <laughs>